هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Elhamdülillahillezî arrafa ibâduhu bihi fe'arafuh ve a'tâhum fevka mâ talabuhu velâkinnehum enkerûh. Sel İbrahim an kavmihi lemmâ kâlû harrikûh. واسأل المجرمين عن يحيى لماذا قتلوه واسألهم عن دار الندوة عن محمد صلى الله عليه وسلم. قائل يقول اسجنوه، والثاني يقول اخرجوه، وزعيمهم أبي لهب يقول اقتلوه، ورب العزة من فوق سبع طباق يقول شقوا صدره واغسلوه، وبالحكمة والإيمان املأوه، ويا ملائكة السماء افتحوا له كل الأبواب، وعند سدرة المنتهى اتركوه، ويا جميع الأنبياء قوموا من قبوركم فصلوا خلفه فإنه الإمام فقدموه. فقال الحبيب: ليس للكون إله إلا هو فوحدوه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kardeşlerim, <clears throat> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve münasebet bab el babayl kabl, bir önceki iki babın birleştiricisi olarak bunu almış oluyoruz. El havfu mineşşirk. Ve kavluhu azze ve cel İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zâlike limen yeşâ. Allah Tebareke ve Teala şirk koşanları kesinlikle affetmiyor. Ve bunun dışında ne gibi günahlarla geldiği zaman Allah Tebareke ve Teala affeder. Ve fil bab diyor, el-evvel zekere el-muellif rahmetullah aleyh tahkik tevhid. Birinci kapıda, yani birinci bab, tevhidin nasıl gerçekleştireceğini ve bir kişi nasıl Allah'a bağlanacağını müellif rahmetullah aleyh burada göstermiştir. Yani biliyorsunuz şirk koşan olan bir kişi Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Ve <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberler gayeleri, gelişleri nedir?
Ü'budullah mâ lekum min ilahin gayri demeleridir. Allah'a kulluk edin ve ondan başkasına kulluk etmeyin. Bütün peygamberler ta Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan, Nuh Aleyhisselam'dan ta Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar davet bu. Ü'budullaha mâ lekum min ilahin gayri. Hakkıyla Allah'a kulluk edin ve ondan başka ilahınız, ma'budunuz, yaradanınız yoktur demektir. E biliyorsunuz Allah Tebareke ve Teala ayette اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ. Neden biz hep şirk, şirk diyoruz, tevhid diyoruz? Kardeşlerim, vallahi tevhidi sağlam olan bir kişi Allah indinde cenneti hak etmiştir. Niçin biliyor musunuz? Çünkü Allah Tebareke ve Teala ahdetmiş, bana ortak koşmayanı cennete koyacağımı ahdederim. Ama ortak koşan. E günümüzde namaz kılanlar eğer Allah'a ortak koşuyorsa ya namaz kılmayanlara ne diyeceğiz? Adam namaz kıldığı halde Allah ortak koşuyor. İstemiyorlar mı? Allah dostlarından, şundan bundan, ondan bundan istemiyorlar mı? İstiyorlar. Allah dururken, onları yoktan var eden yüce Rabları dururken gidip gavslardan, kutuplardan ve ölülerden yardım diliyorlar. Ve Allah bunları kabul etmiyor. O açıdan tevhid diyoruz, tevhid istediğin kadar namaz kıl. Eğer akiden sağlam değilse bütün yapmış olduğun hebâen mensûra, toz duman gibi savuruyor Allah Tebareke ve Teala. Dikkat edeceğiz. İşte burada fil babil evvel zekerel müellif rahmetullah aleyh tahkik tevhid. Birinci babta diyor tevhidin nasıl gerçekleşeceğini, nasıl yüce Allah'tan isteyeceğimizi ve Allah'a ortak koşmayacağımızı ne yaptı burada müellif rahmetullah aleyh? Zikretti. Ve fil babil thani zekere enne men hakkak tevhid dehalel cenne bi gayri hesab ve la azab. Allahu Ekber. Hakkıyla yüce Allah'ı birleyen, yani onun rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatlarında tasdik eden, azapsız, sualsız cennete gireceğinin Allah Tebareke ve Teala'nın ahdidir. Hakkıyla yüce Allah'a birlersen, hakkıyla yüce Allah'a kul olursan, Allah Tebareke ve Teala yudhiluke ma'as şuhadâ ve salihin vel enbiyâ ve ulaike hasunet rafika. Rafika. Nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle seni Allah Tebareke ve Teala cennete girdirecek. Ama namaz kıldığın halde gidip yaratılmış olan mahluklardan istersen hem namazın, ibadetlerin boş olduğu gibi vallahi namazlarından, yorgunluktan başka bir şey almazsın ve bunun bedeli Ahirette ağır olacak. Ya Rabbi duymadım, görmedim. Nasıl sana kulluk edeceğimi kimse bana göstermedi ya Rabbi diyemezsin. Neden diyemezsin? Çünkü Rabbin Tebareke ve Teala Kur'an gönderdi. Resul gönderdi. Ve hedeynehun necdeyn. Hakkı ve batılı gösterdi. Değil mi? Orada duymadık, görmedik. Orada azabı gördüğün zaman keşke, keşke, keşke demememen için işte madem ki dünyada fırsat var ise ki vardır, Allah'a en güzel bir şekilde hakkıyla ona dön. Dön ki yarın Rabbinin huzuruna hüccetin olsun. Eksik, eksiğin olursa ya Rabbi bu kadar ben ibadet ettim, bu kadar gücüm nispetli ya Rabbi affına sığınıyorum ya Rabbi demen için. Ama yok, kulluk yok, ibadet yok, namaz yok. Nerede sabah, orada akşam, akşam İze gannu ganneyna, güldüler mi güldük, oynadılar mı oynadık, rakı içtiler mi, içki içtiler mi içtik, zina ettikler mi biz de ettik. Ondan sonra ya Rabbi rahmetine sığınırım. Yok. Yok. Allah Tebareke ve Teala dünyada bunlara sana haber veriyor. Ey kulum sakın şirk koşarak huzuruma gelme, affetmem diyor Allah. Hani يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Cehennemde yüzü gibi, cehennemde yüzleri kuzu gibi çevrilecek olanlar keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Niçin? Çünkü Allah sana Celle Celaluhu Resul gönderdi, Kur'an gönderdi ve hakkı batılı gösterdi ki ayette ve hedeynehun necdeyn, hakkı ve batılı gösterdi. O açıdan hüccetin olmaz. İşte burada ondan dolayı ve fil bab thani zekere ennel muellif rahmetullah aleyh hakkaka tevhid dehalel cenne bi gayri hisab men dehalel cenne bi gayri hisabin ve la azab. Hakkıyla tevhidi gerçekleştiren olan bir kişi sualsız sorgusuz cennete gireceğinin Rabbin Tebareke ve Teala ayetlerde bize bildiriyor. Ya bana diyorlar ya tevhid şirkten başka bir şey bilmez misin? Tevhid şirk, tevhid şirk, değiştir kardeşim bu kitabı bana diyorlar. Bu kitap bitecek. Biz bu kitabı bitirmeden geçmek yok. Amacımız kitap atlamak değil. Ya kardeşim tevhidden daha güzel ders mi var ya? Ha? Siyer'i Allah sana sormayacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını sormayabilir. Sormaz Allah. Ama tevhidi sana soracak.
Tevhidim sağlamdır ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayatını bilmesin, Allah sana sormayacak. Ki bilse daha iyi elbette. Ama bilmediğinden dolayı Allah sana sormayacak. Sana nasıl kulluk edeceğini ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl iman ettiğini soracak. Ashabın hayatını sana sormayacak. Bana diyorlar ki tevhidden, şirkten başka bir şey yok mu? Bu kitabı bitirdikten sonra inşallah başka kitaplara geçeceğiz. Ama ilk önce bu kitabı bitireceğiz. Biz tevhidi bilmiyoruz. Vallahi tevhidi bilmiş olsaydık paramparça bu şekilde olmazdık. Şu an Müslüman Müslümanı sevmiyor. Filan müftü filan müftüyü sevmiyor. Filan alim filan alimi atıyor. Filan din adamı filan din adamı buğz ediyor. Neyden kaynaklanıyor? Heva ve hevesimize uyduğumuzdan dolayıdır. Ya biz dinimizi hakkıyla bilmiyoruz. Dinimizde sadık değiliz. Dinimizde sadık olmuş olsaydı bütün bu ızdıraplar, çiğler, bunlar hepsi olmaz. Peki dönüş yok mu hocam? Var. Hadi Allah Tebareke ve Teala diyor ya, o ayet neydi? وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. وَتُوب. Dön Allah. Baktın böyle dünya yalan, ızdırap, dert çekiyorsun. Aç ellerini Allah'a. Ey şaşkınlığımda doğru yolu gösteren benim Rabbim. Rahmetine güvenerek kapına geldim. Kapından beni boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi sana geldim, kapına geldim. Gazabından korkup rahmetine sığındım. Rahmetinle beni affeyle ya Rabbi. Sen beni koru ya Rabbi. Sen beni affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, senin affedeceğin birçok kulun var. Ama beni affedecek senden başka Rabbim, senden başka ma'budum, senden başka Halık'ım yoktur ya Rabbi. Rahmetinle beni affeyle ya Rabbi. Sen beni koru ya Rabbi. Ve aracısız bir şekilde Allah'a yalvar. Adam yalvarırken Allah ile beraber başkasını ortak ediyor. Namaz kıldığı halde, oruç tuttuğu halde Allah bu ibadetleri hebâen menthûra, toz duman gibi savuracak. Şirki Allah affetmiyor. Ondan dolayı tevhid, tevhid, tevhid diyoruz.